Oyunza kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün harika bir bölümle karşınızdayım. Görmüş olduğunuz gibi yanımda süper bir konuğum var ve bununla şimdi karşıya kadar geçmeye çalışacağız. O da nedir arkadaşlar? Of, ne kadar dalga oldu gerçekten. Acayip rüzgar var ama geçebiliyoruz. Şu an zıplayacağım ve evet, işte ilk bölümü başardık. Gerçekten harika bir bölümdü ya. Süper bir bölümdü. Videoyu beğenirseniz daha fazla video gelecek arkadaşlar. Lütfen videoyu da hemen beğenmeyi unutmayın. Beğenenler beğendi mi arkadaşlar? üç, iki, bir. O zaman ben yeni bölüme devam ediyorum. Şimdi bakın. Of, bunlar dönüyor. Eyvah. Sakın ben geçerken dönme. Eyvah. Of, az daha düşüyordum. Hop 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 of. Son anda başardım arkadaşlar. Buraya kadar gelmeyi birlikte başardık. Eyvah, şimdi karşıya geçeceğiz. Bunu tutmam gerekiyor sanırım. Olamaz. Maalesef olmadı. Tutamadım ya. Tüh arkadaşlar. Çok kötü oldu. Ama yani umarım bir şekilde başaracağım. Bunu ben nasıl aşağı indireceğim? Olamaz, yine kayıyorum. Ben bunu tutabilir miyim acaba? Hop, tuttum. Olamaz, yine tutamadım. Gerçekten çok zorlu bir bölümmüş. Ama bir kez daha deneyeceğim. Bence bir şekilde yapabilirim diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi acele etmiyorum. Yandan tutarsam bence başarabilirim. Ne diyorsunuz? Bir kez daha deniyoruz. Olamaz. İkinci bölümden herkese merhaba. İnanamıyorum, şu an Süper Mario oyununa gelmişiz. Baksanıza şuna. Çok güzel bir oyun gerçekten arkadaşlar. Hadi hemen başlayalım. Ne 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 ne. Hop, işte ilk kutuya çıkmayı başardık. Vay be, sürpriz kutu var. Buna kafamızı vuruyorduk değil mi? Ama ben üstüne çıkmaya çalışacağım arkadaşlar. Çünkü buradan geçersem gerçekten çok iyi olur. Şimdi hop buraya geçtim. Hop tut. Olamaz ya. Tutamadım arkadaşlar. Bir daha yapmak istiyorum. Olamaz. Kaydım ve maalesef düştüm. Neyse, hiç önemli değil. Hemen oyunun başına geri dönebiliriz bu sayede arkadaşlar. Şimdi hemen geliyorum. Hop zıpladım. İşte buraya çıkmayı başardım. Tekrar oynayacağız arkadaşlar. Hop zıpladım. İşte buraya da çıkmayı başardım. Gerçekten çok iyi gidiyoruz şu ana kadar. Hop buraya da geçmeyi başaramadım maalesef. Aa, oradan, oradan geçemezsek oyunu geçemiyormuşuz. Gerçekten çok kötü oldu. Ama hemen bir daha deniyorum arkadaşlar sizler için. Hadi arkadaşlar, videoyu beğenmeyi unutmayalım. Lütfen bana biraz destek olun. Buraya geçemiyorum resmen. Şimdi buraya çıktım. Tamam mı? Hiç dert etmiyorum. Buraya da çıktım. İşte burası çok önemli ya. Buraya çıkamıyorum nedense. Hop. İşte buraya da çıkmayı başardım be. Uhu. Gerçekten harika. Şimdi hop buraya da çıkmayı başardık arkadaşlar. Çok dikkatli gitmem lazım ya. Çok dikkatli gitmem lazım. Hop olamaz. Yine başaramadım ya. Ama bu alt taraftan gidersem bence buradan geçmeyi başarabilirim. Ne dersiniz? Bence çok mantıklı. Bakın aynen böyle sallana sallana gidiyoruz. Gerçekten başarabileceğimize inanıyorum ben yani. Şimdi şöyle sallanıyorum. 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 Tuttum, olamaz. Evet arkadaşlar, şu anda üçüncü bölüme gelmiş bulunmaktayız. Şimdi bunlardan acaba hangisini seçsem? Şu kayaklardan mı seçsem? Şu Yataklardan mı seçsem yoksa şu kayıklardan mı seçsem? Önce bu kayıklardan seçeceğim. İnanamıyorum. Şu anda gerçekten kayıyorum. Ve ve hiçbir şey almadan kayıyorum. Nereye gidiyorum ben böyle? Olamaz. Bakın nasıl yerlere gittik. Ee, nerede bu Ladybug? Yoksa bu Ladybug evime girmeye mi çalışıyor? Neredesin bakayım? Seni yakalayacağım çocuk. Eyvah arkadaşlar, onu galiba bulamıyorum. Neyse, ben buradaki oyunuma devam edeyim. Vay be, ne kadar güzel bir yere geldim ben böyle. Karşıda da acayip bir yer var. Şimdi hemen şuradan karşıya geçmeye çalışayım. Vay, bu nasıl ilerliyor böyle? Hop, nereye geldim? Oo, kocaman bir top var karşıda ve benim hemen o tarafa geçmem lazım. Hemen şöyle geçeyim. Bakın tahterevalli var burada. Hop, yana geçtim. Vay, demek sen evime gireceksin çocuk. Tamam, ben de seni yakalayacağım o zaman. Şimdi şöyle zıplıyorum buradan. Şuradan da hop, burada bakın neler varmış. Hop buradan da zıplıyorum. Hop buradan da zıplıyorum. Hop buradan da zıplıyorum. Gayet güzel gidiyorum arkadaşlar. Şu an süper bir şekilde oyunu geçiyorum ama böyle bir sıkıntı var. Nasıl bir sıkıntı var? Çünkü bunu almam lazım buradan. Yoksa bu top buraya yapışır. Hop, nereye gidiyorsun top? Olamaz. Hadi, çok ağırmış gerçekten. Evet, yine oyunda maalesef başa döndük. Ama şimdi bu sefer kaykay alacağım ve kaykayla gideceğim. Bakın burada kaykaylar var. Mavi var, siyah var, beyaz ve kırmızı var. Ben beyazı almayayım, kırmızı alayım. Evet, kırmızı alacağım arkadaşlar. Kendi rengimle aynı. Şu anda ayağıma girmesini bekliyorum. Of, ayağıma koyamıyorum. İşte koydum. Ve işte gidiyoruz. Hazır mıyız arkadaşlar? Videoyu hala beğenmeyenler kalmadı değil mi arkadaşlar? Lütfen videoyu hemen beğenmeyi unutmayın. Çünkü ben gidiyorum. Hop, işte indim. Eyvah, bir ayağımdan çıktı. Hemen onu giymem lazım. İşte şöyle giydim. Vay, çok hızlı gidiyoruz gerçekten. Harika. Biraz yavaşladık şu an galiba ama bence hızımız gayet iyi. Şu an şunu atlatabilirsem biraz hızlanacağım gibi düşünüyorum arkadaşlar. Hop, işte atladım. Vay be, süpermiş gerçekten. Şimdi bakın. Olamaz. Şu an resmen durduk arkadaşlar. Biraz zıplamam gerekiyor gitmek için. Yoksa asla gidemeyeceğim. Evet, evet, evet. İşte tamam, hızlanma bölümü başlamıştır. Şu an hızlanmaya devam ediyoruz. Ellerimizi de kaldıralım şöyle. Bakın nasıl dengede duruyorum. Bakın ellerimi kaldırınca çok iyi dengeli oluyor ve harika gidiyor. Şimdi eyvah, sakın oraya çarpma. Hop, of, son anda yırttık. Son anda yırttık, gerçekten çarpmaktan kurtulduk. Bakın nasıl hareketler yapıyorum. Şimdi topu kurtardım arkadaşlar ve bu sayede top artık başka yere çarpacak. Olamaz. Beni de düşürdün top ya. Beni de düşürdün ve oyunun başına döndüm. Neyse, önemli değil. Hemen yine oraya geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi top bu tarafa düşecek ve ben de böyle tahterevalli gibi uçacağım. Gördünüz mü? Aynen öyle olacak. Hazır mısınız? Geliyor. Bakın nasıl tahterevalli oyunum. Hazır. Acaba şu topu yakalayabilir miyim? Dur, hemen topu yakalamayı deneyeceğim. Hop, top gel, gel buraya, sakın gitme. Top buraya gel.
Olamaz, topu yakalayamadık arkadaşlar. Top gel bakayım. Hop tuttum. İnanamıyorum, bu ne kadar ağırmış böyle. Ben onu asla yakalayamam arkadaşlar. Çok ama çok ağırmış. Vay, burada da bir dönme dolap var. Resmen Luna Park gibi bölüm ya. Hemen hemen tutayım şu dönme dolaba. Hoppala, tuttum sana dostum. Hadi beni karşıya götür. Vay vay vay, bir kutu var. Hemen geçerken kutuyu da alayım. Of, kutuyu alamadım. Maalesef kaydım. Vay, özel bir kapı var burada. Acaba bu kapının arkasında ne var? Dur bakayım. Ha, kapının arkasında ne olduğunu göremiyorum. Tekrar bilmem lazım. Hop, geliyorum. Dönme dolap geliyorum. Bakayım. Burada durdum. Burada bir düğme. Aha, kapıyı açıyormuş. Anladım ben oyunu. Kutuyu almamız lazım arkadaşlar. Evet, aynen öyle. Kutuyu alırsak eğer karşı tarafa geçmeyi başarabiliriz. Hemen kutuyu alıyorum. Demek ki Hello Neighbor kutuyu alırsa bu iş biter. Aynen öyle olur. Hemen yardım edin, yardım edin. Yolda kaldım. Hemen bana yardım edin. Hop, işte olamaz. Yine tutamadım ya. <laughs> Woohoo! Şöyle tutayım. Vay vay vay, nasıl hareketler yapıyorsun sen öyle. Eyvah, elim yapıştı yere ya resmen. Buzlu ya arkadaşlar. Elim yapıştı az önce. Şimdi tekrar devam ediyorum. Hareketlerime devam ediyorum. Süper hareketler var. Acaba sağdan mı gitsem soldan mı ya? Bir türlü hızlanamadım. Nasıl bir şey bu? Heh, soldan gidiyorum. Hadi hızlan bakalım dostum. Evet, burada gerçekten hızlanmaya başladık arkadaşlar. Şu anda rampa var önümüzde, gördüğünüz gibi. Rampadan fırlayacağım. Hareketimi yapıyorum. Of, süper hareket. Şimdi aynen indim. Aman sakın bana çarpmayın. Olamaz, o kocaman şey de neydi öyle? Şimdi yeşil bölüme geldik arkadaşlar. Bakın önümüzde daha ne yollar var ya. Of, inanılmaz. Simsiyah bir bölüme geldik. Acaba bu rampanın arkasında ne var? Hemen birlikte göreceğiz şimdi. Eyvah, rampada biraz yavaşladım. Çabuk ol, çabuk ol. Hızlı çıkmam lazım rampayı. Yoksa asla yetişemem. Eyvah, çabuk çabuk, hadi Ladybug. Hop, işte oldu, Ladybug'la başardık arkadaşlar. Ve yeni bölüme geçtik. Şimdi bambaşka bir rampa var. Ona acaba yetişebilir miyim diye düşünüyorum. Şöyle biraz döneyim döneyim döneyim. Hayır, yetişemeyeceğiz maalesef. Maalesef yetişemeyeceğiz. Ama olsun, çok da harika bir bölüm var ve kırmızı platforma geldik. Of, yine bu dönen şeyler burada peşimi bırakmıyor ya. Şöyle biraz zıplayayım. Of, kafama çarptı resmen. Bakın ne hale geldim. O, <laughs> şu anda hemen devam ediyorum. Şu köşeden köşeden gideceğiz ve bence buradan rahatlıkla geçebiliriz. Şöyle devam ediyorum geçmeye. Of, şu şeyler de beni çok korkutuyor arkadaşlar. Ve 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 sarı bölüme geldik. Sarı rampalar, inanamıyorum, ne oldu böyle? Oyun bozuldu arkadaşlar, baksanıza. Oyun bozuldu ve ben ta nerelere geldim. Ve şu anda ayaklarımda hiçbir şey yok. Ben nasıl gideceğim böyle? <laughs> Olamaz.